Ay, bugün okula da yine geldik ya. Oy. Aa, oy. Öğretmenim bugün ne işleyeceğiz? Kesin yine çok zor bir derstir ya. Öğretmenim niye öyle kızgın bakıyorsunuz? Skandan ineyim de bir bakın. Lan! Öğretmenim elindeki şey de ne öyle? Mert, seni öldüreceğim. Bıçakla çok sinirlendirdin. Allah! Ne yapıyorsun beni? Ben sana hiçbir şey yapmadım. Sen bana ne yapıyorsun böyle? Öğretmenim ben size hiçbir şey yapmadım ki. Öğretmenim. Ay, ben bir süper kahramanım. Yeniden başlatma gücü. <laughs> Öğretmenim. Siz tam bir şapşalsınız. Neden bizi bıçakla öldürmeye çalışıyorsunuz? Zaten bu sulardan sonra öleceğiz. <laughs> La ne oluyor? Ne olmuş buralara böyle ya? Adamdan kaçmayayım diye tuzaklar yapmış ya. Ya beni ya öğretmenim okulda çıldırmak neymiş öğretmenim? Okulda çıldırmak neymiş öğretmenim? Başka bir sınıfa geldik. Hemen kaçmalıyım. Kardeş yanımdaki adam da kaçmaya çalışıyor. Bir dakika. Sen de adamın çıldırdığını görmüşsün değil mi? Gel gel buradan. Tamam. Geliyor adam da. Gel gel, diğeri buradan. Geliyor. O da patronun kızgınlığını görmüş. Bir dakika, sen buradan gel. Buradan. Buradan buradan. Tamam. Hadi buradan kaçmamız lazım. Kardeş. Kardeş sen de kaçmaya çalışıyorsun değil mi? Tamam, buradan kaçmalıyız. Az önce bir kere değdim ama yeniden başlatma gücü devreye girdi de. Normalde bu gerçek yeniden başlatma gücü nasıl oldu anlayamadım. Bir dakika, galiba buradan. Kardeş geliyor mu? <laughs> Düştü ya, öldü. <laughs> Olamaz. Olamaz, bunlar zehirli deney. Değmemem lazım yoksa gerçekten ölürüm. Hayır. Birisi yine yeniden başlatma gücü verdi. Ama ya bu bir rüya olsun lütfen. Çabucak uyanmak istiyorum. Bu bir rüya olsun. Ne olursun. Bu bir rüya olsun. Hayır, adam yine öldü. <laughs> Olamaz. Bu bir rüya kesin ya. Allah'ım.
Ay, benim çok tuvaletim geldi. Şuraya bir gideyim de girilmiyor. Ayıp olur. Buraya da girilmiyor. Girilmiyor hiçbir yere. Lan şuralarda gizli gizli yapayım. Çok tuvaletim geldi. Nerede yapacağım ben? Buralara da girilmiyor. Buradan gizli tuvalet yapsam. Allah'ım. Burada gizlice yapalım. Nereye geldik ben böyle? Allah Allah. Heh, işte burada tuvaletimi yapabilirim. Ama bir dakika. Bir dakika. Diyor ki tek kanalizasyona gir. Tek kurtuluşum bu diyor. Buradan kaçmak için kanalizasyona bile girebilirim. Her şeyi yapabilirim. Lan, tuvaletimi yapmadan kanalizasyona girdim. Bari kanalizasyona girmeden önce tuvaletimi yapaydım. Allah'ım, yine yeniden başlatma gücü devreye girdi. Ya kim bana bu yeniden başlatma güçlerini veriyor anlamıyorum. Ama bu bir rüyadır bence. Çünkü gerçekte olamaz bu şey. Yani gerçekten olamazdır yani. Ya bu gerçek değil. Ben biliyorum. Zaten çok gerçekçi değil ki. Lan orada tuvaletimi yapmayı unuttum. Dur şuralardan yapayım bari. Lan bu sular zehirli diyor. Buralara değme diyor. Yine yeniden başlatma gücü devreye girdi ya Allah'ım. Bir dakika lütfen. Bana süper kahraman gücünü verenler çok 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 teşekkürler. Bir dakika lan, labirent mi koydun arkadaş ya? Ya labirent mi koydun ya? Ya ben bu yolları biliyorum galiba. Buradan sonra buradan galiba buradandı. Bakayım. Lan nereye gidiyoruz? Iy, kesin burası. Dur bakayım. Aynen burasıymış. Koş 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 koş. Heh. Diyor ki şeyin <laughs> ne diyor anlayamadım. Ha, küçük şeyin yemekhanenin her yerine pizza şeyleri bastı diyor. Sular hızla yükseliyor. Bir tek masaların üstü kaldı diyor. Bunlar yükselmeden hemen masalardan kaç diyor. Masalardan masalara atla, tehlike yaşa diyor. Tehlikeyi yaşamam lazım galiba.
Bu öğretmenden kurtulacağım. Bana ne? Ah, okul servisi. Anne, anne. Okul servisiyle beni götür. Eve çok özledim. Anne, anne. Oley, eve çok iyi geldik. Eve geldik. Hadi bakayım. Oley! Aferin diyor. Okuldan kaçtın diyor. Evet, evet kaçtı. Oo, anne. Ay, pislik adam. Annem nerede? Seni döveceğim. Annem nerede? Annem. Ah, burası annemin evi değil. Burası da annemin evi değil. Aa, burası da değil. Annemi kaçırmışlar. Öğretmen annemi kaçırmış. <laughs> Öğretmen annemi kaçırmış. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle kaçış videoları isterseniz bol bol like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın.